Gecenin derinliklerinde, kadim ormanların sessizliğinde bir gölge süzülür. Bu, zamanın ötesinden gelen gizemli bir varlığın, baykuşun hikayesidir. Binlerce yıldır insanlığın hayal gücünü besleyen, efsanelere konu olan bu kuş, karanlığın gerçek efendisidir. Onun varlığı sadece bir avcının değil, aynı zamanda doğanın en büyüleyici mühendislik harikalarından birinin de kanıtıdır. Gözleri, kulakları ve kanatları evrimin ona bahşettiği eşsiz yeteneklerle donatılmıştır. Bu yetenekler onu gecenin en başarılı avcılarından biri yapar. Bu sessiz avcı sadece bir kuş olmaktan öte bir semboldür. Bilgeliğin, gizemin ve görünmeyenin temsilcisidir. Onunla tanışmak, gecenin perdesini aralamak ve doğanın en derin sırlarından bazılarına şahit olmak demektir. Hazır olun, çünkü şimdi gecenin fısıltılarını dinleyeceğiz. Baykuşun dünyasına, onun eşsiz yeteneklerinin ve hayranlık uyandıran yaşamının derinliklerine ineceğiz. Bu yolculukta karanlığın nasıl bir avantaja dönüştüğünü keşfedeceğiz. Gecenin karanlığı çoğu canlı için bir engel teşkil ederken, baykuş için bir avlanma arenasıdır. Onun en belirgin özelliklerinden biri, karanlığı delen gözleridir. Bu gözler sadece görmekle kalmaz, aynı zamanda gecenin en ufak ışık kırıntılarını bile yakalayarak avını tespit etmesini sağlar. Baykuşların gözleri kafa taslarında sabit bir şekilde konumlanmıştır. Bu, onların gözlerini tıpkı bizler gibi hareket ettiremedikleri anlamına gelir. Ancak bu durum onların görüş yeteneklerini asla kısıtlamaz. Aksine bu sabit yapı gözlerinin daha büyük ve daha fazla ışık toplayabilen bir merceğe sahip olmasına olanak tanır. Gözlerinin bu özel yapısı onlara olağanüstü bir gece görüşü kazandırır. İnsan gözünün algılayamadığı en loş ışıkta bile baykuşlar çevrelerini net bir şekilde görebilirler. Bu, onların karanlıkta bile avlarını kolayca takip etmelerini ve yakalamalarını sağlar. Ancak baykuşların görüşü sadece geceyle sınırlı değildir. Bazı türler gündüz de avlanabilir ve keskin görüşleri sayesinde uzaktaki avlarını bile fark edebilirler. Onların gözleri doğanın en etkileyici adaptasyonlarından biridir. Baykuşların en şaşırtıcı yeteneklerinden biri başlarını neredeyse tam bir daire çizecek şekilde döndürebilmeleridir. Bu, insan gözüyle bakıldığında imkansız gibi görünen adeta doğaüstü bir esnekliktir. Bu inanılmaz esneklik sabit gözlerinin bir telafisidir. Gözlerini hareket ettiremedikleri için çevrelerini taramak ve avlarını takip etmek için başlarını olağanüstü bir açıyla döndürmeleri gerekir. Bu yetenek onlara geniş bir görüş alanı sağlar. Peki, bu nasıl mümkün oluyor?
Baykuşların boyunlarında insanlardan çok daha fazla omur bulunur. Ayrıca kan damarları başlarını bu kadar döndürdüklerinde bile beyinlerine kan akışını kesmeyecek şekilde özel olarak tasarlanmıştır. Bu damarlar esnek ve yedekli bir yapıya sahiptir. Bu adaptasyon, baykuşların avlarını sessizce izlemesini ve en ufak bir hareketi bile kaçırmamasını sağlar. Onlar, adeta birer doğal dürbün gibi çevrelerini sürekli tarayarak potansiyel avlarını tespit ederler. Bu, onların avlanma stratejisinin temel bir parçasıdır. Baykuşların avlanma başarısının sırlarından biri de tamamen sessiz uçuş yetenekleridir. Gecenin sessizliğinde bir baykuşun kanat çırpışını duymak neredeyse imkansızdır. Bu, onların avlarına fark edilmeden yaklaşmalarını sağlar. Bu sessizliğin ardında kanat yapılarının özel bir tasarımı yatar. Baykuşların kanat tüyleri diğer kuşlardan farklı olarak özel bir yapıya sahiptir. Kanatlarının ön kenarında tırtıklı bir yapı, arka kenarında ise saçaklı bir yapı bulunur. Bu tüyler hava akışını dağıtarak türbülansı azaltır ve kanat çırpma sesini emerek yok eder. Böylece baykuşlar havada adeta bir hayalet gibi süzülürler. Bu sessiz uçuş onların avlarının son ana kadar kendilerini fark etmemesini sağlar. Bu adaptasyon baykuşları gecenin en etkili avcılarından biri yapar. Onlar avlarının en ufak bir sesini bile duymadan üzerlerine sessizce inebilirler. Bu, doğanın onlara bahşettiği en büyük avantajlardan biridir. Baykuşlar sadece sessiz uçuş ve keskin görüşle değil, aynı zamanda olağanüstü avlanma becerileriyle de tanınırlar. Onlar gecenin tüylü suikastçılarıdır. Avlarını tespit ettiklerinde tereddüt etmeden harekete geçerler. Avlanma anı, baykuşun tüm yeteneklerinin bir araya geldiği bir senfonidir. Sessizce süzülür, avını gözleriyle ve kulaklarıyla takip eder. Ardından ani bir dalışla keskin pençelerini avına geçirir. Bu an doğanın en etkileyici sahnelerinden biridir. Pençeleri, avlarını sıkıca kavramak ve kaçmalarını engellemek için özel olarak tasarlanmıştır. Güçlü kasları ve keskin tırnakları sayesinde küçük memelilerden kuşlara kadar çeşitli avları yakalayabilirler. Onların avlanma stratejisi verimlilik ve kesinlik üzerine kuruludur. Baykuşlar ekosistemde önemli bir rol oynarlar. Fare ve sıçan gibi kemirgen popülasyonlarını kontrol altında tutarak doğal dengeyi korumaya yardımcı olurlar. Onlar sadece avcı değil, aynı zamanda doğanın dengeleyicileridir. Baykuşların avlanma başarısının bir diğer önemli sırrı da inanılmaz işitme yetenekleridir. Gecenin karanlığında avlarını sadece görmekle kalmaz, aynı zamanda en ufak bir hışırtıyı bile duyarak yerlerini tespit edebilirler. Kulakları, diğer kuşlardan farklı olarak asimetrik bir yapıya sahiptir. Bir kulak diğerinden daha yüksekte veya daha önde konumlanmıştır.
Bu asimetri, sesin kaynağını üç boyutlu olarak algılamalarını sağlar. Bu sayede baykuşlar sesin geldiği yönü ve mesafeyi inanılmaz bir hassasiyetle belirleyebilirler. Adeta birer doğal sonar gibi ses dalgalarını kullanarak avlarının bir ses haritasını çıkarırlar. Bu, onların tamamen karanlıkta bile avlanabilmelerini sağlar. Kulaklarının etrafındaki yüz tüyleri sesi toplayarak kulak kanallarına yönlendiren birer çanak görevi görür. Bu tüyler işitme yeteneklerini daha da artırır. Baykuşlar karın altında saklanan bir fareyi bile duyabilirler. Baykuşların sessiz uçuşu sadece avlanma stratejilerinin bir parçası değil, aynı zamanda evrimin bir başyapıtıdır. Bu mekanizma onların hayatta kalma mücadelesinde kritik bir rol oynar. Kanat tüylerinin özel yapısı hava akışını düzenleyerek ses oluşumunu engeller. Kanatların ön kenarındaki küçük, sert dişler havayı küçük girdaplara ayırır ve bu girdaplar kanat yüzeyinden sessizce akar. Bu, türbülans azaltma olarak bilinen bir prensiptir. Arka kenardaki yumuşak, saçaklı tüyler ise kanatların arkasından çıkan havanın sessizce dağılmasını sağlar. Bu iki özellik bir araya geldiğinde baykuşlar havada adeta birer hayalet gibi süzülürler. Bu sessiz uçuş, baykuşların avlarına fark edilmeden yaklaşmalarını ve son anda sürpriz bir saldırı yapmalarını sağlar. Aynı zamanda kendi avcılarından da gizlenmelerine yardımcı olur. Onlar doğanın en sessiz ve en etkili avcılarıdır. Bu adaptasyon milyonlarca yıllık evrimin bir sonucudur. Baykuşlar gecenin zorlu koşullarına mükemmel bir şekilde uyum sağlamışlardır. Onların sessiz uçuşu doğanın ne kadar yaratıcı olabileceğinin bir kanıtıdır. Gecenin fısıltıları baykuşun hikayesiyle doludur. Bu gizemli kuş, keskin görüşü, inanılmaz baş dönüşü, sessiz uçuşu, etkili avlanma becerileri ve olağanüstü işitme yeteneğiyle doğanın en büyüleyici canlılarından biridir. O, karanlığın gerçek efendisidir. Baykuşlar sadece birer avcı değil, aynı zamanda ekosistemin vazgeçilmez bir parçasıdır. Onların varlığı doğal dengenin korunmasında kritik bir rol oynar. Onlar doğanın bilgeliğini ve gücünü temsil ederler. Bu eşsiz canlılar bizlere doğanın ne kadar karmaşık ve hayranlık uyandıran olduğunu hatırlatır. Onların her bir adaptasyonu milyonlarca yıllık evrimin bir sonucudur ve hayatta kalma mücadelesinin birer kanıtıdır. Gecenin bu sessiz bekçileri bizlere her zaman ilham vermeye devam edecektir. Onların gizemli dünyası, keşfedilmeyi bekleyen daha birçok sır barındırır. Onları anlamak, doğayı daha derinden anlamak demektir. Baykuşlar hakkında daha fazla bilgi edinmek ve bu büyüleyici canlıların dünyasına daha yakından bakmak için araştırmaya devam edin. Doğanın bu sessiz kahramanları her zaman dikkatimizi ve saygımızı hak ediyor.